Arkadaşlar bugün gerçekten yanımdaki arkadaş kel tavuğun başına gelmeyecek bir olay gelmiş ve bana Instagram üzerinden ulaştı ama bu sorunu çözüme ulaştırmadan hemen önce sizler için bir çekiliş tarzı bir şey yapmıştım. Brawl Pass Plus ödülü vardı. Hemen onu bir açıklayalım. Son videomda yeni kutu, ücretsiz ultra kupa kutusu, Brawl Pass Plus vesaire diye bir video çekmiştim ve bu videonun altında sizlerden Brawl Pass Plus istiyorum çünkü dedikten sonra bir cümle yazmanızı ve en çok beğeni alan arkadaşa Brawl Pass Plus vereceğimi söylemiştim. O videonun da sonucunu şu an açıklamak istiyorum. Baktığımda Eymen Eren Çağlak en popüleri aldım şu şekilde. En çok beğenilenlerde. otuz beş beğeniyle en üstte görüyorum. Brawl Pass Plus istiyorum çünkü bir arkadaşım bana önceden hediye etmişti. Ben de ona hediye etmek istiyorum demiş. Böyle nacizane güzel bir yorumla birlikte yazmış. Belli ki de insanların ruhuna dokunmuş ve insanlar bunu likelamışlar. Ben de şu şekilde kalbimi atıyorum. İkinci sıradaki arkadaşa da bir bakmak isterim. Brawl Pass Plus istiyorum çünkü hesabım kötü olduğu için arkadaşlarım dalga geçiyor ve bu yorumu beğenen herkese inşallah Brawl Pass Plus açar demiş. Öncelikle bu arkadaşla dalga geçenlere buradan oğlum hayırdır yani birinin parası olmadığı için veya oyuna para yatırmadığı için dalga geçiyorsanız hani size daha çok üzülüyorum ben böyle bir şey için. Hani kimseyle dalga geçmemeniz gerekiyor. Zorbalık güzel bir şey değil. Ama tabii ki ben bir söz verdim. üç like'la da olsa şu anda en üstte bu arkadaşı gördüğüm için doğrudan ben bu arkadaşa şöyle hatta bir mesaj yazayım hemen hızlıcanak. Bana Instagram veya Discord adını yazar mısın diyelim. Zaten şu şekilde abi direkt olaraktan gönderiyorum. Muhtemelen bu videoyu da kendisi de izleyecektir. İzlediğinde de doğrudan yoruma dönüş yapacaktır. Veya bu yoruma bildirim düştüğünde de bana zaten ulaşır ve Brawl Pass'ini alır. Üzülmeyin çünkü madem bu kadar fazla yorum geldi. Akıl almaz bin altı yüzden fazla yorum. Çoğu kişinin ihtiyacı var. Gönül ister ki daha fazla yapalım. O yüzden sık sık bunu yapmak istiyorum artık. Yine bu videonun altına yorum olaraktan Brawl Pass Plus istiyorum çünkü yine aynı şekilde istediğinizi yazın. Sizler izleyiciler de en çok ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz kişinin yorumuna lütfen gidip bir tane like atın. O arkadaşınızı siz de sevindirebilirsiniz. Eğer ihtiyacınız varsa da siz de yine güzel bir yorum yazın ve belki de bir sonraki videoda sen Brawl Pass Plus kazanacaksın. Şimdi gelelim Tuna'nın başına gelen kel tavuğun başına gelmez dediğimiz olayı açıklamaya. Arkadaşlar bu arkadaşımız baktığınızda sizden herhangi bir farkı yokmuş gibi görünse de çok büyük bir sorunla karşı karşıya. Eksi beş bin elmas yedi. Ve gerçekten inanılmaz yüksek bir elmas, insana oyunu bıraktıracak seviyede bir ceza bu. Ve bunun da çözümü için kendisi bana bir şekilde ulaştı. Mahmut Tunağan Güngör ismiyle arkadaşımız bana ulaştı arkadaşlar. Çarşamba günü şöyle bir ekran görüntüsü atmış. Abi yardım, Dükkanda iki yüz doksan T L'ye beş bin elmas var. İlk gördüğümde zaten inanılmaz. dört bin dokuz yüz doksan altı eksi elması vardı bu arkadaşın. Tabii ki de kendisini gördüm. Instagram'da kırk bir bin takipçim var ama ben tabii ki de D M'lerin çoğunu görüyorum ve bu arkadaşın mesajına da dönüş yaptım. Ve bugün pazar günü kendisi bizim konuğumuz. Hoş geldin tekrardan. Şu anda videodayız Tuna. Öncelikle videomuza hoş geldin. Keyifler nasıl?
Keyifler iyi abi. Aynı nasıl olsun. Sen
Abi beş bin elmas eksi yemiş birinin keyfi ne kadar iyi olabilir Tuna ya.
o açıdan kötü de.
Vallahi ilk attığında şok oldum yani, dedim nasıl böyle bir şey oluyor yani beş bin elmas. Yani resmen sana resmen şunu demiş Supercell. Oyunu bırak kardeşim, artık oynamanın bir anlamı kalmadı senin için gibi bir şey bu yani.
Yok abi ya, ben hesaba kaç yıldır emek veriyorum, onu bırakmam.
Yani beş bin elmas yesen de bırakmam dedin. Ve son çare bana bir D M atmak mı kararı verdim burada?
<laughs> Evet abi ya.
Bu arada yani görmemi bekliyor muydun? D M'ine dönüş yapacağımı düşünmüş müydün?
Yok abi ya.
Yani ilk gördüğümde çok enteresan marjinal bir olay olduğu için ben zaten D M'lerin çoğunu okuyorum bu arada. Senin D M'i de gördüğümde dedim vay anasını olaya bak dedim. Direkt bir dönüş yapmak istedim sana ve aradan üç dört gün geçmiş, şu anda bu videoyla birlikte bu enteresan olayı bir konuşmak istiyorum. Mahmut arkadaşlar şu anda bize Mahmut da diyorum Tuna da diyorum. Mahmut hangisini kullanıyorsun sen?
Turan diyebilirsin abi.
Tamam, Tunahan diyorum. Tunan, Tunahan on dört yaşındaymış. Kendisiyle biz daha öncesinde de konuştuk. Hani bana da bir video gönderdi. Onu da bir izleyelim. Şu şekilde arkadaşlar, Tuna'nın hesabına girmiyorum. Tabii ki kendisi bana bir video kayıt olaraktan gönderdi. Dükkanda gördüğünüz gibi iki yüz seksen dokuz T L'ye beş bin elmas teklifi de görüyorum. Yine Supercell bir nebze bulsun acımış mı diyelim artık, ne diyelim. Yani kaç günlüktü bu teklif bu arada Tuna?
on üç. İlk geldiğinde on üçtü abi.
Sen bunu e, almayı düşünüyor musun peki?
Vallahi abi sen yazmasaydın belki.
Yani videonun sonunda belki bir sürpriz olur sana ya. Şimdi öncelikle bu konuda bir de toplumsal bir duyar oluşturmak adına kamu spotu adında bir video olduğu için başına gelen bu olayın sebebini de bize bir açıklamanı istiyorum. Neden oldu bu olay?
Abi ben Brawl Pass'i geri ödeme yaptım. Sonra bir mesaj geldi <clears throat> destek ekibinden. O mesajı da
Nereden geldi bu mesaj? Bize ekran görüntüsü atabilir misin? Videomuza koyalım onu.
bilirim abi.
Evet, destek ekibinden gelen mesajı müsaadenle ben bir okuyayım Tuna. Bu hesapta yapılan bir işlem için iade talep edildi. Bilmem ne saatinde iade yapıldı veya işlemin sahte olduğu belirlendi. İade işlemlerinde sipariş verirken kullanılan ödeme şekli kullanılır. İadenin karşılığı olarak hesabınızdan toplam beş bin elmas düşüldü. Bu durumda elmas bakiyeniz eksiye düşebilir. Yani yeni bir sipariş vererek ve oyun içindeki kaynakları toplayarak bakiyenizi tekrar artıya çıkarabilirsiniz demiş. Yani yaklaşık olarak birkaç sene boyunca belki Brawl Pass'teki elmasları toplayarak bu eksi elması kapatabilirsin demek istemiş. Şimdi bize esas mevzuyu söyle. Neyi iade ettin de sen bu beş bini yedin?
Brawl Pass almıştım. Brawl Pass Plus. Onu iade ettim. Sadece o.
Brawl Pass Plus iade ettin. Sen biliyor muydun, bilmeyerek mi yaptın bu hatayı bu arada?
Ben hesabımdan sadece yüz yirmi elmas gideceğini zannettim. Ya beş bin gideceğini bilmiyordum.
Sen kendine o zaman bir taktik yaptın. Brawl Pass'in ödüllerini topladın mı bari?
Topladım abi hepsini.
<laughs> İyi bari o zaman. Hatta sen muhtemelen şey düşündün. Ben bunları bir toplarım. E yüz yirmi elmas da çok da önemli değil. Onu veririm Supercell'e. Kâra geçerim gibi bir plan mı yaptın? Ne yaptın aklınca?
Aynen abi, tam dediğini yaptım.
<laughs> Yani Supercell de o kadar da gerizekalı bir firma değil sanırım. Brawl Pass'in içerisindeki ödüller gerçekten inanılmaz kıymetli. O kostümler olsun, efsane star hediyeleri, star hediyeleri normalde paha baç biçiminden tam beş bin elmas yapıyor. Gerçekten işsiz gibi oturup hesaplarsanız arkadaşlar içerisindeki altınlar vesaire topladığınızda elmas karşılığı beş bin elmas yapıyor. Supercell'de Brawl Pass'i iade edene böyle bir ceza veriyor. Ceza değil aslında. Onun değerince elmasını düşürüyor. Madem geri iade ettin diyor. O yüzden siz siz olun. Sakın ola sakın Brawl Pass'inizi iade etmeyin. Ama asıl sorun şu. Eminim içinizde izleyenlerden bazıları şu anda abi ben kendimi iade etmedim. Biri bana hediye etmişti. İşte o iade etti ve ben beş bin elmas gene yedim. Evet, böyle bir durum çok kez duydum, yaşanıyormuş. Arkadaşlar da birbirlerine hediye eden, özellikle güvenilmez kişiler. Ya bu güvenilmez dediğimiz kişiler kim abi? Ya bu türden iade sorunlarıyla karşılaşmamanız için güvenilir insanlardan, güvenilir YouTuber'lardan bence hediye almalısınız. Ne bileyim kreatörler gibi vesaire. Bu kişiler size iade yapmaz tabii ki. Ama arkadaş çevrenizde özellikle sizi trollemek isteyen veya sizi sevmeyen birisi size hediye vermiş gibi böyle güzel bir e, ödül verir gibi hediye gönderip ardından iade gerçekleştirebiliyor. Benim canlı yayınlarımda bile bazen bana ödül olaraktan böyle hediye arkadaşlar gönderiyor. Eminim içinde çoğu kişi iyi niyetiyle yolluyor. Geri iade etmek için istemiyordur. Ama ben biliyorum ki iade etme ihtimalleri var. Eğer nakit paranız yoksa üç yüz T L gibi ve bu noktada artık beş bin eksi yemiş bir hesabınız olur. Bu da sizin tüm hevesinizi kaçırır diye söyleyebilirim. Tuna, sen benim şanslı takipçilerimdensin. Çünkü bu D M'ini gördüm ve zaten bu şekilde bir e, video çekmek isterdim her zaman için. Sen de buna iyi denk geldin ve bu videonun vesilesiyle de tabii ki seni bu <laughs> durumun içinde böylece bırakacak değilim. Ben diyorum ki sana üç yüz T L'yi ben vereyim. Git bu elması da satın al ve hesabını kurtar.
Teşekkür ederim abi. Sen olmasan ne yapardım ki bilmiyorum.
Eyvallah canım. Valla ben olmasam herhalde sağdan soldan toplardım. Bir şekilde gene de o beş bin elmas kötü ya. Ya şu anda içinizde bu durumu yaşayanlar vardır biliyorum. Ama arkadaşlar şöyle de düşünmeyin. Hani Süleyman abiye ben hemen gideyim yazayım bana da alsın. Ya bu çok zor bir şey arkadaşlar. Ucuz bir şey de değil yani üç yüz T L baktığında. Evet beş bin elmas için baktığında çok az.
Ama bunu birçok kişiye yaparsan çok pahalıya mal oluyor bu noktada. En azından Tuna gibi takipçilerime ulaşabildiğim noktada yani böyle bir destek de olmuş olayım en azından. Ben o zaman arkadaşlar Tuna'ya direkt play kodu olaraktan alayım. Cihazın Android'di değil mi?
Evet abi.
Arkadaşlar ben bir tane siteye girdim. Şu anda üç tane buradan direkt hediye kartı satın alacağım. Yani iki yüz elli ya üç, iki yüz doksan liraymış zaten. üç tane yüzlük play kodu alsam yetiyor. Hemen alalım. Arkadaşlar şu anda siparişimi oluşturdum. Hemen play kodlar gelsin. Ben de Tuna'ya göndereceğim onu. Ya bunları arkadaşlar gidip sakın videoda denemeyin. Zaten Tuna şu anda hepsini kullanacak. Boşa zahmet de etmeyin. Arkadaşlar Tuna play kodlarını aktif ederken ben de size biraz faydalı olsun diye ücretsiz bir elmas var. Bunu hemen hızlı bir şekilde nereden aldığınızı söyleyeyim. Supercell Store'a giriyorsunuz. Hesabınızı girdikten sonra doğrudan burada aşağı doğru kaydırdığınızda zaten ücretsiz on elmasınızı görürsünüz. Her sezon bu yenileniyor. Tabii ki yine sizler de girin abi, <laughs> en azından beş bin elmas eksi yediyseniz beş, dört bin dokuz yüz doksana düşürür diyelim bu. Vallahi hemen ücretsiz elmasım da gelmiş abi. on elmas daha koyduk kenara. Benim de bu arada elmas sayım da kırk dört yani. Çok da elmasım yok. Benim de ihtiyacım var. Keşke beş bin elmas bana şöyle bir iki üç bin liraya gelse gene alırım ben onu. Yalnız dükkana bir teklif gelmiş. doksan beş liraya yüz yirmi beş elmas veriyor. iFestival. Lan bu alınır bu arada. Bizimki de bir beş bin elmas olmasa da yüz yirmi beş elmas. Allah bereket versin abi. Dükkandan hemen ekleyelim dedim. Şurada bir yüz altmış liraya yüz altmış elmas veriyor. Ya bu çok da önemli değil, bunu almayalım ya. Bu videoda zaten bayağı bir masrafım oldu. üç yüz liralık Tuna'yı aldım üstüne. Şimdi ben gittim yüz liraya kendim aldım. dört yüz lira yeter lan bu video için. Arkadaşlar şu anda Tuna gördüğünüz gibi play kodlarımızı sırayla kullanıyor. Bir görelim onu da. Oh, yüz liraya ekledi baba. Bayağıdır play kodu aktifleştirmiyorum ya. iki yüz lira olmuş. Bir diğerini yüklemiş herhalde. Diğer bir play kodumuzu da direkt olaraktan yükledi. Bunu da gösteriyorum ki şimdi içinizde abi gönderdim mi, verdim mi, vermedim mi bilmem ne tartışmalarına hiç girmeyelim. Gerek yok. Bizde zaten öyle bir şey olacak değil yani. Ve şimdi isterseniz gelin artık oyunda o beş bin elmasın bir alışını görelim. Mahmut arkadaşlar videoyu gönderdi bize. iki yüz doksan T L'lik beş bin elmas teklifi. Birazcık kalite düşük olabilir. Instagram'dan gönderdi videoyu. Bakalım abi dört bin dokuz yüz elli altı tane eksi elmas artıya geçince nasıl bir görüntü olacak? Şu anı canlı canlı görelim. üç yüz bir T L varmış zaten hesapta. Çat diyerekten satın alıyor. yüzde beş şarj, yani resmen fişe bağlı yaşıyorsun Mahmut sen de bir yandan. Oy, beş bin elmas. Vay vay vay. <laughs> Çok iyi be. Tuna, düşüncelerini almak istiyorum. Nasıl bir his bu şu anda? Eksi elmas bir anda artıya geçti.
Vallahi abi ne bileyim artıya çıktı işte yani.
Ya biraz enteresan bir şey değil mi ya?
Beş bin elmas gelse de
Çok fazla elmas giriyor böyle. Keşke hesabında eksi elmas olmasa, düşünsene beş bin elmasın oluyor şu an aslında senin.
o zaman güzel olurdu abi.
Bu da sana artık bir ufak ders oldu. Böyle şeylerde iade etmiyoruz bence. Genel olarak izleyicilere de öyle bir şey oldu. Vallahi her zaman Süleyman abileri gelip vermez arkadaşlar. Yani böyle bir ceza <laughs> yersin. Sonra da eksi beş bin elmasla hesaba devam edersin. Ama neyse, Tuna bugün şanslıydı. Gözüme çarptı böyle bir şey. Ben de kendisine destek olmak istedim. Kendisine videomuza katıldığı ve insanları bu konuda bilinçlendirmemizi sağladığı için de teşekkür ediyorum. Tuna, ayağına sağlık. Videomuza geldin. Var mı diyeceğim bir şey videomuz için?
Kendine iyi bak abi.
Sen de kendine iyi bak kardeşim. Rica ederim. Arkadaşlar benden bu kadar olsun o zaman. Kendinize iyi bakın. Pazar gününüz şen olsun. Hoşça kalın. Bay bay.